Kimse kusura bakmasın, en iyi döneminde Pereira onu yedek oturtturdu. Pereira en iyi döneminde Mesut Özil'i yedek oturtturdu. Nereden çıkartıyorsun derse.
Şimdi neden yedek?
Ama tamam, bana göre bizim tartışmamız, yani biz tartışmıyoruz zaten.
Biz hemfikiriz.
Fenerbahçe kendi içinde tartışıyor.
Ama ama yeter bu çocuğun
Başkan çıkıp diyor ki ticaretle uğraşıyor diyor.
Ticarete odaklanacağına futbola odaklansın.
E bütün dünya yıldızlarının ticaretle işi olmuyor mu? Yani ona göre para kazanıyorlar. Adam buraya koyuyor işte X firmayı, önünde duruyor diyor, hop hesabına para yatırıyorlar.
ya abi
Yani ticaret değil mi bu? Bu da ticaret sonuç itibariyle. Ya da önemli
Tamam ama ticaretle uğraştığı için futbolu unuttu diyor Ali Koç.
kime göre?
ya ama rakamlar da öyle değil ve kime göre neye göre kötü?
Ya kim ben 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 kendi nazarımda ben kendi nazarımda Mesut Özil performansı Fenerbahçe'nin ligin ilk devresindeki en iyi performansıdır.
Benim bu evet.
Ha ben Mesut Özil harika işler çıkarttı demiyorum. Ama önce bir diğer oyunculara bakacaksınız, ondan sonra Mesut Özil'i eleştireceksiniz. Kaldı ki Fenerbahçe'de sonradan girdiği bir maç var. Sorumluluk almak isteyen Mesut Özil Fenerbahçe'de. Birazcık işi organize etmek isteyen Mesut Özil Fenerbahçe'de. E diğer oyuncuları nereye koyacağız? Bu kadar transfer yazıldı. Sayalım abi tekrar. Ba- başlayalım hadi bakalım. Pelkas'tan yararlanabildi mi?
Hayır.
İrfan Can'dan yararlanabildi mi?
Hayır.
Gustavo, Zayt, Sosa. Hadi Arda Güler genç oyuncu.
Hayır.
Mert Hakan, Crespo.
Hayır.
Hadi bunların neresinde en çok Crespo?
Crespo'yu kenara ayırabiliriz.
Ya bir iki maç, bir iki maç öyle bütüne baktığımızda yok.
Meyer, Rossi. Yani bu oyunculardan hepsi Mesut Özil'in üstünde bir tane oyuncu var mı bu, bu Mesut Özil'in üstünde performans sergileyen?
Ama onların çok kötü olması Mesut'u çok mu iyi yapıyor?
Ve şöyle bir durum var.
Yani onların ortalamanın üstüne çıktığını düşünürsek Mesut nasıl
Bu oyuncular
Takım kötü, takım.
görünecekti gözümüze?
şimdi yanında oynayan, ya bak ben Fenerbahçe maçlarında işkence çekmemin sebebi şuydu.
Sorun bu, takım kötü.
Ya blok arasına deneyen tek bir oyuncu var ya, Mesut Özil böyle bir takım olabilir mi? Ya Fenerbahçe'de Gustavo ya da işte Sosa orada topu aldığı zaman rakibin savunmasıyla orta sahasının arasında dolaşan tek bir isim vardı, Mesut Özil. Ben bu oyuncuyu nasıl eleştireyim? Hatta bu oyuncunun antrenman temposu demek ki diğerlerinden o kadar iyi ki
Baş... İsmail Hoca da eleştiriyor.
ben hemfikir değilim İsmail Hoca ile o zaman.
Yani
Ben değilim, kusura bakmasın kimse.
yani
Yani benim için Mesut Özil'in orada kalkıp ticaret yapması, bilmem ne yapması, o zaman diğerleri ne yapıyor acaba? Hangi ticareti yapıyorlar bilmiyorum. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani biz Mesut Özil'i eleştireceğiz ama diğer oyunculara hiçbir şey demeyeceğiz. Ben gördüğüm Mesut Özil Fenerbahçe'de ligin iyi, en, en iyisiydi. Çok iyi demiyorum.
onun için ben ben şuraya bağlayacağım. Oradaki isimler, e, saydığınız isimler e, ve diğerleri bakıldığı zaman her biri e, kendi şeyinin, kariyerinin çok çok önemli isimleri, yıldızları. Yani Efecan da bugün Alanyaspor'un ve Türk futbolunun önemli bir yıldızı.
Kesinlikle.
Ama bir gerçek var.
Bunların kim Fenerbahçe'ye geldiyse Mert Hakan, İrfan Can, onlar da çok önemli büyük transferlerdi yani.
Büyük transferlerde evet.
Serdar Aziz yani e, yok yani kendi yıldız şeylerinden alta iniyorlar.
Evet.
İşte bu, bu bunun nedeni Fenerbahçe'nin çarkının
Ama
Yavaştan toparlayalım isterseniz burayı.
içindeki Fenerbahçe'nin içindeki çarkın içindeki bir sistemdeki bozukluk herhalde ki bu adamlar kötü oluyorlar geldikleri zaman.
evet. Evet. Sebebi Pereira'nın da bu oyun sistemine, bu oyuncu grubu inanmadığı için bu antrenman temposuna bile yansıdı Fenerbahçe'de. Oyuncu oyuna inanmadı Fenerbahçe'de. Yoksa bu kadro kötü bir kadro mu? Tek tek ele aldığımızda hepsi birer yıldız.
Hayır değil.
E tamam, bütün ama gelen yıldızlar Fenerbahçe'ye gelince istikrarını kaybediyor. Bu net.
Çünkü sebebi çok net abi. Pereira oyunculara ligin ilk devresinde orta sahanın on metre önünde merkeze yönelen baskısı yapamazsınız dedi. Bu kadar net. Sebebi de bu.
Peki İsmail Kartal'la özellikle de bu Antalya kampında acaba neler değişti? Artık Medipol Başakşehir maçıyla birlikte e, göreceğiz Fenerbahçe'de nelerin değiştiğini. Transferleri de tabii ki çok yakından takip ediyoruz. Efecan e, Karaca Atağan'ın geldiğini Fenerbahçe'den bir son dakika olarak sizlere aktardık. Değerli izleyenler, gelişmeleri de yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz diyelim ve Beşiktaş'la devam edelim. Beşiktaş'ta da aslında e, sıcak gelişmeler yaşanıyor diyebiliriz. Her ne kadar transfer gündemi çok yoğun olmasa da e, Beşiktaş'ın takım içerisindeki oyuncularla ilgili nasıl aksiyon alınacağı aslında çok merak ediliyor ki Rıdvan Yılmaz'ın menajeri de A-Spor'a Sercan Dikme'ye özel e, açıklamalar yaptı. Necdet Ergezen, Avrupa'dan teklifler var, Beşiktaş'ta değerlendirecektir şeklinde. Şimdi bu açıklamaları nasıl yorumlamamız gerekiyor? Telefon attığımızda Sercan Dikme var. Sercan, nedir detaylar?
Ezgi yayınlar. Murat Özbostan'a da Serdar abiye de iyi yayınlar. Selamlar, saygılar.
Selam.
Ee, açıklamaların devamı var. Ben devamını söylemeden önce özellikle üç dört haftadan bu yana Beşiktaş Kulübü'nün Rıdvan'la sözleşme uzatma konusunda görüşmeler yapıldığının haberleri var. Artı senin de takip ettiğin üzere dün geceden itibaren Rıdvan'a Avrupa'dan teklifler geldiğini, Fransa'dan, başka kulüplerden e, bu tarz haberler var. Biz de Aspor olarak yetkili kişilere, bu konu üzerinde karar merci olan kişilere sorarak haber yapmayı uygun görüyoruz. O nedenle Rıdvan Yılmaz'ın menajeri Necdet Ergezen'le ben bir konuştum. Yaklaşık on on beş dakika süren bir telefon görüşmesi yaptım. Noktasına virgülüne dokunmadan Ezgi yapmış olduğu açıklamaları söyleyeyim. Ana tema olarak evet şu an altyazıda görünen Avrupa'dan teklifler var. Beşiktaş Kulübü bunu değerlendirecektir diyor. Ama geri kalan bölümü şöyle okumak istiyorum ben. Özellikle bu kontrat bölümüyle ilgili olarak şunu söylüyor Rıdvan Yılmaz'ın menajeri Necdet Ergezen. Rıdvan ve Beşiktaş arasında finansal konularla ilgili olarak iki tarafın da mutlu olabileceği bir formül birlikte üretiriz.
Rıdvan'a Avrupa'dan gelen teklifler var. Beşiktaş kulübü bunu değerlendirecektir. Burasını biraz daha dikkatli dinlemeni öneriyorum Ezgi. Rıdvan'ın Beşiktaş'tan ayrılması durumunda zaten kontrat uzatmakla ilgili bir konu otomatik olarak ortadan kalkacak. Beşiktaş'ta kalırsa da yeni bir formül üretiriz. Rıdvan'ın hayali Avrupa'da oynamak. Üç hayali vardı. Beşiktaş'ta oynamak, milli formayı giymek, bir tane kaldı. Avrupa'da oynamak. Necdet Ergezen'in, Rıdvan'ın menajerinin açıklamaları bu şekilde. Ee, Avrupa'dan teklifler geldiğini e, doğruluyor. Beşiktaş Kulübü de aslında bu konuyla ilgili çalışmalarını bir süredir yapıyor. Bir yandan da tabii kontrat uzatma konusu vardı. E, benim anladığım şu, ben sadece Rıdvan Yılmaz tarafıyla değil, Ezgi, Beşiktaş Kulübü tarafıyla da bu konuyu konuştum. Onlara da sordum. Evet, tekliflerin geldiğini doğruladılar. Zaten transfer dönemi kapandı Beşiktaş Avrupa için. E, Rıdvan Yılmaz sezon sonuna kadar Beşiktaş'ta. Ama benim anladığım, e, her iki tarafla da yaptığım telefon konuşmasından sonra çıkarımım şu. Sezon sonu sanki iyi bir bonservis teklifi gelmesi durumunda, Beşiktaş Kulübü'nün bunu beğenmesi durumunda Rıdvan Yılmaz'la yollar ayrılacak gibi duruyor. Çünkü Rıdvan'ın bildiğiniz gibi üç dört gün önce Rıdvan'la röportaj yaptık. Orada da dedi ki benim hayalim Avrupa'da oynamak. Aslında bu şifreyi biz üç dört gün önceden anlamamız gerekiyordu. Bizimle yapmış olduğu röportajda ve yapmış olduğu açıklamada. E, Rıdvan'la ilgili olarak sezon sonu biraz hareketli geçecek gibi duruyor. Fransa'dan ve Belçika liginden ve İngiltere'den tekliflerin olduğunu, bu tekliflerden kastım Ezgi hem resmi hem de yeni başlayan gayri resmi ve ilgi mektuplarının olduğunu söyleyeyim. Rıdvan için Fransa'dan, İngiltere'den ve Belçika liginden hem teklifler var hem de ilgi mektupları var. Şu an itibariyle Rıdvan Beşiktaş'ta devam ediyor. Bu sezon sonu değil. Gelecek sezonun sonunda da kontratı bitiyor. Şu anki kontratı bir milyon T L civarında da bir yıllık ücreti var. Sormak istediğim bir konu varsa cevaplamak isterim Ezgi.
Sercan, çok teşekkürler. E, gayet detaylı bir şekilde anlattın e, Rıdvan konusunu. E, sana kolay gelsin diyelim. Şimdi sezon sonu detayı burada tabii ki çok önemli.